hadisçiliğiyle meşhur İmam-ı Nebevi'nin El Mecmu adlı kitabında da kadına dokunmanın abdesti bozacağına dair zayıf bile olsa bir tek peygamberimize isnat edilen bir hadis yok. Çok ilginç. Sadece ayet dil Ayetten dili getiriyorlar. Hani bunu bir hadise destekleselerdi. Aksine çünkü bunun zıttını gösteren hadisler var. Bir tanesini biraz önce işaret edildi. Peygamber Efendimiz eşlerinden kimini öper, hiçbir şekilde abdest almadan da gider namazını kılardı. Bu rivayette Ayşe validemiz ayağına dokundum diyor. Tamam sen giyili olarak diyorsun da buna dair de bir delilin yok. Çıplak olarak dokunduğuna dair bir şey söylersek buna ne engel var? Yok. Başka bir seferde de Peygamber Efendimiz yine namaz kılarken tabi onlar bizim şu an yaşadığımız gibi büyük geniş evlerde yaşamıyorlar. Ufacık bir oda. Peygamber Efendimiz odada namaz kılarken Ayşe validemizin ayakları uzanmış. E şimdi yani siz üstünüz veya ne diyeyim ayaklarınız her türlü Arabistan ortamında örtülü bir şekilde mi yatarsınız? Hani yorum yapacak olsak ayağın çıplak olması daha gerçeğe daha yakın bir ihtimal. Diyor ki Ayşe validemiz ayaklarım uzanmış. E peygamber efendim secde edeceği zaman ayaklarına dokunuyor Ayşe validemizin. Ben çekiyorum o da secde ediyor. O kadar dar bir yerde namaz kılıyorlar. Odaları o kadar dar. E şimdi peygamber efendimiz kendisi dokunuyor Ayşe validemize. Ayaklarını çekiyor. Abdesti falan da bozulmuyor. Bunca rivayetleri hep bunlar şu şekilde tevil ediyorlar. Aynı biraz önce yaptıkları gibi. Evet peygamber efendimiz diyor eşlerini öpmüş olabilir ama bir engel bir, bir şey vardır arada. Yani bir elbise gibi yani başı örtülüdür belki oradan öpmüş. Ya Yani zorlamak olacaksa tabii ki istediğiniz kadar götürebilirsiniz. Öpmüş diyorsa niye başörtüsünün üzerinden yüzü kapalıyken falan öpsün? Bizim buradan direkt olarak anlayacağımız yanandan öpmüştür işte değmiş. Demek ki abdesti falan bu bozmuyor. Buna dair onların rivayet olarak delil getirebildikleri tek bir şey var. O da Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah. Yani Abdullah bin Ömer'e dayandırdıkları bir rivayet var sadece ayet haricinde. O rivayette şu. Demiş ki Abdullah bin Ömer. Bir insanın eşini öpmesi veya işte ona dokunması bu ayetteki mülamese kapsamına girer. Dolayısıyla her kim eşini öper veya ona dokunursa gitsin abdest alsın. Tek rivayetleri bu. Onun dışında Peygamber Efendimiz'den sahih yolları yani rivayetlerin hepsini kendilerince tevil ediyorlar. Diyorlar ki çıplak olarak dokunmamıştır, çıplak olarak öpmemiştir, mutlaka arada bir engel vardır gibi öyle bir yorum yapıyorlar. Onun haricinde Diğer yine iki mezhepte olmayan bir şey var Şafiler'de ilginç olarak. Kişinin kadın olsun erkek olsun kendi cinsel organına avucunun içiyle dokunması abdesti bozar diyorlar. Hani herhangi bir şekilde parmak uçlarıyla falan dokunursa değil de avuç içiyle veya avucunun dışıyla bile dokunsa olmaz. Sadece avuç içiyle tutarsa onun abdesti bozulur diyorlar. Ee, ona ne delil getiriyorlar? Ona da birkaç hadis delil getiriyorlar sadece. Ayetten delilleri yok. Şöyle bir hadis varmış. Ebu Davud'da, Tirmizi'de, Nesai'de ve İbn-i Mace'de geçen. Peygamber Efendimiz diyorlar şöyle buyurmuştur. اِذَا مَسَّ اَحَدُكُمْ ذَكَرَهُ فَلْيَتَوَدَّهُ Sizden biriniz cinsel organa dokunursa abdest alsın. Bunun dışında Ayşe validemizden gelen bir rivayet var. O da sormuş demiş ki sadece erkekler için mi geçerli bu? Hayır. Aynı şey kadınlar için de geçerlidir. Kadınlar da böyle bir durumda karşılaşırlarsa kalksın abdest alsınlar demiş. Bu diğer mezheplerde herhalde yok. yoktu. Bu şimdiye kadar anlattığımızda yok. Burada kasıtlıymış, değilmiş, şehvetlenmiş değilmiş hiç öyle bir şey yok. Mutlak manada avuç işiyle oralara dokunursa bunların abdest alması gerektiği anlatılıyor. Ben var. Evet, diğer mezheplerde öyle bir ayrım var. Burada ekleyeceğimiz başka şey var. Neler bozmaz peki diyorlar bunlar abdesti? Birincisi kan abdesti bozmaz. Zaten biraz sonra göreceksiniz Hanefiler haricinde hiçbir mezhepte kan abdesti bozmuyor. O sadece Hanefilerde bozar. Eee işte burun kanaması yani ne derseniz deyin artık buna bu mutlak manada kan abdesti bozmuyor sadece onlar e, adet dışı kanamadaki kanın abdesti bozduğunu söylüyorlar geliş yerine göre sadece ama vücudun diğer or bölgelerinden organlarından gelen kan abdesti bozmaz diyorlar çünkü peygamber efendimizin hacamat yaptırdıktan sonraki biliyorsunuz hacamat hani vücudun başta baş olmak üzere değişik organlarından kan alınması. Hacamat yaptı, abdest almadan namaz diyor <laughs> Peygamber Efendimiz. Demek ki diyor de kan abdesti bozsaydı, bu Peygamber Efendimiz'in abdest alması gerekirdi. Bir de e, o biraz önceki hadis vardı. Kim e, namazdayken burnu kanarsa gitsin, abdest alsın, gelsin, kaldığı yerden devam etsin. Eğer diyorlar bu abdesti falan bozan bir olaysa namazı da lazım Rasulullah. Yani kaldığı yerden Peygamber Efendimiz diyor ki konuşmadığı müddetçe üçüncü rekatta bozuldu. Kalkıp bir daha baştan başlasın demiyor hadiste. Üçten sonra devam etsin. Bunu diyorlar şu şekilde anlayabiliriz. Namaz esnasındasınız. Burnunuz kanamış. E biz biliyoruz ki diyor kan necis. Hı hı. Ve insan olarak da zaten hoşlanılmaz. Ağzın burnun kanadığı zaman tek yapacağın şey o an namazı kesip gidip onu temizlemek. Üzerinizde de bulunursa bu necaset olacağı için gitsin bunu temizlesin gelsin kaldığı yerden devam etsin bundan dolayı diyor söylenmiştir. Makul Yoksa diyor gelsin namazı baştan kılsın demesi lazımdı. O yüzden diyor herhangi bir yerde ister namazda olsun ister namaz dışında olsun vücudun adet dışı kanama haricinde herhangi bir bölgesinden çıkan kan abdesti bozmaz diyorlar. Zaten Başka? Bu anlama da geliyormuş. Kanı evet. Yıkama evet. anlamına evet. e, kusmak da diyorlar abdesti bozmaz. Burada diyorlar biz şa, e, şafiler olarak hanefileri eleştiririz. Niye? Çünkü diyor hanefiler demişler ki diyor ağız dolusu olursa bozar, ağız dolusu olmazsa bozmaz. Diyor ki kardeşim böyle bir ayrım hiçbir şekilde olmaz. Bir şey ya abdesti bozar ya bozmaz. Bunun azı çoğu bilmem. Bu sizin yorumunuz. Bir şey abdesti bozuyor diyorsunuz. Mesela diyelim ki idrar. Azı çoğu bozar bozma ayrımı yapıyor musun? Yok. Bunun diyor azı çoğunun herhangi bir şey yok. Abdesti bozarsa bir şey damlası da bozar. Bozmazsa ne kadar gelirse hiçbir şekilde bozmaz. Bir diğer şey bunu biraz sonra diğer mezheplerde göreceğiz. Ateşte pişen şeyleri yedikten sonra abdest alınması gerekmez diyor bunlar. Biraz sonra göreceksiniz çünkü bunu gerekir diyen mezhepler var. Başta deve eti olmak üzere. Onu Hanbelilerde inşallah göreceğiz. Onlar diyorlar ki bir ateşte pişen bir yemeği ve özellikle de deve etini yediyseniz abdest almanız gerekir. Buna dair de hadis delil getirecekler. Bunlar hem onu hem e, genel manada ateşte pişen şeylerin nes edildiğini söylüyorlar. Diyorlar ki evet zamanında bu olmuş olabilir ama peygamber efendimizin daha sonradan bunu terk ettiği yani ateşte pişen herhangi bir şey yedikten sonra abdest almadığı malum. Bu sabit. Dolayısıyla diyorlar önceden olmuş olan uygulamayı biz delil olarak alamayız. Son uygulama peygamber efendimizin bunları yedikten sonra abdest almadan namaz kıldığıdır. İkincisi diyorlar Böyle o rivayetleri kabul edelim. Bu biraz önceki kelimeden dolayı aynı e, namaz esnasında bir yeri kanayan kişinin gibi gitsin ellerini yıkasın. Yani e, yağlanmıştır eline ağzını, bir şeylerine falan bir şeyler bulaşmıştır. Elini yüzünü düzgün bir şey yıkasın öyle namaza dursun. Öyle yağlı bir şekilde namaza durmasın demek olabilir diyorlar. Biz burada bu kastedilmiş olabilir. Biraz önce ben Cüneyt Hoca ile konuşurken şöyle bir bilgi aktardı bana yanılırsam kendisi düzelsin. Şu şekilde bir bilgi de varmış. Bu darbu mesele olarak da zaten söyleniyor tabi doğru yanlış bilmiyorum hani Arap yağ bol bulunca saçına başına sürermiş diye. Bunlar yağlı yemek yedikten sonra gerçekten böyle şeylerini üzerlerine falan sürdükleri vakiymiş. O yüzden Peygamber Efendimiz bunların temizlenmesini ve bu alışkanlığı kazanmaları için bunlara bu şeyleri yedikten sonra gidin abdest alın adam gibi temizlerin de gelin öyle namaz kılın şeklinde bir terbiye şeye benziyor değil gibi mi? Belül akabiye de biraz benziyor olabilir yani. ben onu biraz önce dinledim değil mi yani aktarabileceğimiz başka bir şey var mı? E tabi yani bunun yıkanması neden istenmiş olabilir? O devirde biliyorsunuz hani bugünkü böyle evlerde falan farz namazı tek başına kılmak olayı yok. Peygamber Efendimiz cemaatle namaza aşırı derecede önem vermiş. Demek ki cemaatle de namazda yan taraftaki e, yani namaz kıldığınız kişilere bir rahatsızlık verme olayı da olabilir benim tahminim. Biliyorsunuz yani yemesi helal olan sarımsak ve soğanı bile peygamber efendimiz ne diyor? Bunları yiyen mescide gelmesin. Niye? Haram bir şey yediği için falan değil. Yan taraftakini rahatsız etmemek için. Şimdi desem mi acaba sigara içenler düşünsünler mi diye bilmiyorum. Kızar mısınız? He? Hadi ben dedim bu kadarla yetinin. Yani yan taraftaki rahatsız olmasın diye. Mantık bu. Helallik karamlık meselesi değil. Bir diğer şey kahkaha diyorlar. Namazda namazı bozar, abdesti falan bozmaz. Bu namazı bozan her şey abdesti bozmuyor. Oradaki olayı farklı bir şekilde bunlar açıklıyorlar. Diyorlar ki gülmek namazda konuşmak gibidir. Namazda konuşursanız namazınız bozulur ama abdest almanız gerekmez. Dolayısıyla sadece namaza baştan başlamanız bunun için yeterlidir. Ve bir de ilginç bir şey var. Çünkü bunu söyleyenler de var. Kim olduğunu bakayım bulabilecek miyim? Abdullah İbni Mesud'a izafe edilen bir görüş var. Bunun doğru olmayacağını söylüyorlar. kötü söz söyleyince de diyorlar abdest bozulmaz.